Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün benim çekimimi büyük kızım yapıyor. Öncekini en küçük kızım yapmıştı. Biz bugün akşam yemeği olarak fesleğenli makarna, mantarlı tavuk göğüslü sote yapacağız. Sizle beraber yapıyoruz. Evet, önce makarnanın sosunu yapıyoruz fesleğenli. Çünkü onun biraz durup böyle demlenmesi lazım. Onu yapıp hazırlayıp dolaba atacağız. Ondan sonra tavuk sotemize geçeceğiz. Bir demet fesleğen aldık. Fesleğenimizi güzel yıkadık. Doğratıcıya attık. Üstüne iki tane tavuk bulyon atıyorum. Toz bulyon aradım ama bulamadım. Şöyle paket aldım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Bir tane şöyle küçük krema koyuyorum. Fesleğen çok güzel kokuyor. Şu an mutfağı koku, koku sardı bile. Kremamızı da kalmasın içinde günah. Evet. Ağzını kapatıyorum. Fesleğenle beraber çırpıyorum. Aslında bu sosun bir gün önceden yapılıp dolaba atılması lazım ki ertesi güne kadar güzel demlensin. Ama ben size göstermek için buyurun. Sosumuz bu şeklini aldı. Burcu burcu kokmaya başladı. Şöyle kapağını da güzel sıyıralım. Bu biraz hassas olduğu için bunun kapağını hemen elimde yıkayıp kaldırmam lazım.
Evet. Sosumuz bu. Bunu dolaba atıyoruz. Şimdi böyle bir tavuk göğsü aldık. Tavuk göğsümüzü bir tahtamıza koyuyoruz. Tavuk sotemiz. Şimdi göğsü yıkayıp güzelce jülyen şeklinde doğrayacağız. Mantarımızı doğrayacağız. Biberimizi jülyen şeklinde, soğanımızı, şöyle bir sacımız var. Ocakta yapacağız bu sacda. Bence lezzetli olacak. Yani bunu ilk yapmıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben konuşursam konuşulacak. Ben konuşmasam konuşulmayacak. Çünkü benim büyük kızım biraz yabanidir. Asla öyle sohbete gireyim demez. Şu şekil jülyen şeklinde doğruyoruz. Şu şekil. Evet. Böyle.
Evet, gel, gel bir seni asayım gel. Ben sana demedim mi virüs var ya buralarda dolaşma diye.
Evet arkadaşlar, etimizi jülyen şeklinde doğradık. Şimdi tahtamızı yıkıyoruz ki sebzelerimizi doğrayacağız. Şimdi sacımızı ocağa koyuyoruz. Altını yakıyoruz. Kendi suyunu biraz çekecek.
Şunu bir tur dövebilir miyim?
Kızım aslında sebzeleri yıkayıp dolaba atıyor ama ben yine de çıkarttığım zaman suda geçiriyorum. Bir de benim kızım öyle de yıkamıyor. Benim kızım Fairy ile sebze yıkıyor.
Virüs var.
Virüs var diye. Normalde yıka, suyla yıkardık. İşte bakın. Evet, etimiz suyunu çekti. Gördüğünüz gibi. Şimdi onun içine doğradığımız jülyen yeşil biberlerimi ekliyorum. Kırmızı biberlerimi jülyen şeklinde kesiyorum. Ben böyle yapıyorum ki sen gör beni.
Komşunun çocuğu gel buraya. Çık kız oradan.
Canlı yayın yaptık.
Jülyen şeklinde doğradım. Sıvı yağımı döküyorum. Şimdi mantarlarımı yıkıyorum.
Soysana ya. Suyu fazla almam. Yiyecek su gibi olacak yani bu da.
Hı.
Kullanacağın kadar yıka ki şu an.
Fazla gelir herhalde. Şimdi onları doğramaya başlıyorum.
Bir taraftan da bizim makarnanın suyu kaynıyor. Sosumuzu yaptık, dolaba attık, demleniyor.
O sos tavuğun sosu mu makarnanın sosu mu?
Fesleğen makarnanın sosu.
Ha.
Evet, mantarlarımızı da doğradık.
Suyu kapat.
Bir kez daha karıştırıyorum.
Pis gibi kokuyor ya.
Daha o pişmedi, pişsin daha
Ben tam diyete başlıyorum, sen kendine kanal açıyorsun. Yemekler yapıyorsun.
yapacak bir şey yok değil mi? Şimdi mantarlarımı ilave ediyorum.
Mantar kadar güzel bir şey var mı?
Mantar böyle sotede ben seviyorum, başka sevmiyorum.
Ben de ben de.
Böyle çok göründüğüne bakmayın. O şimdi durak açalım. Evet arkadaşlar. İki baş kuru soğanımı da doğradım. İki diş sarımsağımı doğruyorum.
Niye koyacaksın mor sarımsağı?
Ben bunu sotenin içine koyacağım. Bir diş de makarnanın sosuna koyacağım. Anladın? Evet, onu da döküyorum üstüne. Şimdi baharatlarımı atıyorum.
Neyine koyacaksın? O ne?
Bir çay kaşığı kimyon. Bir şey daha alayım.
Bir tatlı kaşığı toz biber.
Tepeleme.
Tepeleme, evet.
Bir diyorsun, iki atıyorsun.
Acı seviyoruz biz. Acı olsun. Biz yeriz. Bir çay kaşığı karabiber.
Defol git buradan.
İki çay kaşığı pul biber.
Mis gibi kekik. Nane mi? <laughs> Kelebek mi o? Evet, kelebek.
Dur, tuz atmadım, haberin olsun. Harmanlıyorum şimdi güzelce onları. Evet. O pişerken biz de eriştemizin suyu pişiyor.
Makarna. Erişte mi o makarna?
Niye erişte dedim? Yatsı makarna olduğu için. Bu çubuk makarnadan biraz farklı. Geniş makarna. Bir tane de yarım koyuyorum. Benim çocuklarım seviyor bunu.
Yağ koyacak mısın?
Yok. Ya sosun içinde var ya. O yüzden yağ koymuyorum.
Krema.
Ha?
Krema.
Karıştırıyorum, onu kaynamaya bırakıyorum. Bura karanlık ama değerli canım.
Aynen.
Gösteriyor mu kendini? O pişe dururken bu da böyle sotelenirken oh, rengi yeterli mi biraz?
Biraz daha şey olsun.
Şey o yapacağım. Hafif şey koyacağım.
Ne?
Biber salçası özleştirip dökeceğim. Şurada ben Bir tatlı kaşığı kadar
Biber salçası.
biber salçası alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle az bir suyla onu özleştiriyorum.
Özleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi sotemin üstüne gezdiriyor ve karıştırıyor.
Virüs var sana. Nerede?
Kapağım ne oldu?
İzliyorum. Seyirciyim.
Nesin sen?
Seyirci.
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 Bir çatal yardımıyla eriştemi karıştırıyorum ki yapışmasın.
Ha şerbet, makarnanın şerbeti.
Ne makarna?
Beğenilerinizi bekliyorum. Like atmanızı bekliyorum. Yan tarafta zil var. Zile basıp tümünü işaretlemenizi bekliyorum. Mutfakta kalın, geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, sotemiz hazır. Şimdiden afiyet olsun. Daha güzelleri sizin olsun.
Makarna.
Eriştemiz de haşlandı. Bu tarafa alıyorum. Çek. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu erişte için bir sos hazırlamıştık. O sosumuzun içine bir diş sarımsak alıp tekrardan çırpıyoruz. Ay, şunu, şunu takmasını da bir öğrenirse.
Evet. Açtık sosumuzu. Makarna tenceremizi buraya aldık. Size daha güzel göstermek için
Tuzunu kattın mı?
kattım da. Şöyle sosumuzu üstüne gezdiriyoruz. Bir yemek kaşığı yardımıyla
Al.
şunu yedirmeye.
Ay çok güzel kokuyor.
Bana oradan bir kaşık daha verir misin kızım?
Bu bir de böyle mi olacak?
Şöyle koyuyorum. Ocakta o biraz kendini böyle çiğliğini yiyecek şekilde.
Şunun içine, şunun içine biraz makarna koy da içine şey yap istersen. Şunun içine biraz makarna koy. İçinde sos, içinde sos kalmasın. Makarnayı al at içine.
Evet. Makarna içine. Bana önde asla. Evet.
Ben korkuyorum.
Şöyle iyicene karıştırıyoruz ki hepsi birbirini bulsun. Enfes koku var ya. Şimdi ben size servisini göstereceğim. Göstereceğim. Arkadaşlar
Ben korkuyorum.
biz afiyetle yiyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yanına da sotemizi alıyoruz.
Çok güzel kokuyor.
Bize afiyet olsun. Evet. Daha güzelleri sizin olsun. Bir dahaki yemek menümüzde görüşmek üzere. Mutfağımda kalın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Alttan köşede zil sesi, zil var. Zile basıp tümünü işaretlemeyi de unutmuyorsunuz. Bekliyorum.